Uyku apnesinin aslında temelindeki şey oksijensizliktir. Çünkü bir kişide uyku apnesi varsa uykusunda rahat nefes alamıyor demektir ve buna bağlı olarak da kanındaki oksijen seviyesi düşer ve vücut oksijensizliğe maruz kalır. Bizim vücudumuzun temel ihtiyacı da oksijendir. Yani oksijensiz yaşama şansımız yok. Böyle olunca vücudumuz tepeden tırnağa çok farklı şekillerde etkilenebiliyor. Neler olabiliyor mesela? Ciddi kalp rahatsızlıklarına neden olabiliyor. Hipertansiyon, taşikardi, aritmi gibi, hatta kalp krizine neden olabiliyor. Demans veya Alzheimer gibi beyin fonksiyonu olan hastalıklara daha erken yakalanmamıza neden olabilir. Bunun dışında eğer bir şeker hastalığımız varsa bunun şiddetini artırabilir. Aynı zamanda uyku apnesi olan kişi kaliteli uykuya sahip değildir demektir. E, bu da gün içerisinde sürekli yorgun olduğunu gösterir. İşte bu da iş kazalarına veya trafik kazalarına açık hale getirebilir. Aile içi problemlerine neden olabilir. Mesela genelde uyku apnesi olan kişiler şöyle bir hayat şekline sahiptir. Böyle bir şey yapmak istemezler, mutsuzdurlar, depresyondadırlar. Hadi gidelim dışarı çıkalım, eğlenelim gibi tarzları yoktur. Hep olduğu yerde durmak isterler. Ve e, bu da tabii ki ister istemez aile içine mutsuzluk olarak geri dönerek aile içi problemlerine neden olabiliyor. Uyku apnesi saç dökülmesine neden olabilir. Şimdi diyeceğiz yani uyku apnesi, saç dökülmesi ne alakası var? Şöyle, saç yenilenmesiyle alakalı olan melatonin hormonu uykuda salgılanıyor. Uyku apnesinden dolayı uyku sürekli bölündüğü için melatonin hormonu salgılanması azalıyor ve bu da saç dökülmesi neden oluyor. Bakın nereden başladık? Kalpten başladık, ta saça kadar gittik. İşte vücudumuzu tepeden tırnağa etkiler. Uyku çok önemli. Ee, biz aslında mesela hayatımızda yeteri kadar uykumuza önem vermiyoruz. Mesela biz bir yemeğe gideceğimiz zaman işte yiyeceğimiz yemekler vardır ya da sevmediklerimiz vardır ya da işte bir mekana gideceğimiz zaman gideceğimiz mekan vardır ya da gitmek istediğimiz mekan vardır. Bunların ayrımlarını yapabiliyoruz. Yani önem verebiliyoruz ama aslında uykuya yeteri kadar saygı göstermiyoruz. Ama uykuya saygı göstermemiz gerekiyor. Çünkü biz günün yedi ve sekiz saati uyuyoruz ve hep de uyuyacağız. Bu böyle gidecek ölene kadar. Eğer biz uykumuzu kaliteli olarak alamazsak ve bundan dolayı da gün içerisindeki performanslarımız da olumsuz olarak etkilenebilir. üç tane ipucu söyleyebilirim bunu anlayabilmemiz için. Birinci ipucu, eğer her gece yüksek desibel horluyorsak. İkinci ipucu, yan yatarken de horluyorsak. Üçüncü ipucu ise geceleyin uykuda nefesimiz duruyorsa, bunu genelde eşler fark eder. Der ki geceleri nefesini tutuyorsun, boğulacak gibi oluyorsun, korkuyorum gibi şeyler söylüyorsa uyku apnesi olabilir.